Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada suda balık görmek. Rüyada suda balık görmek birçok rüya yorumu kaynağına göre hayırlı rüyaların başında gelir. Rüya sahibinin elde edeceği kısmete işaret eden bu rüya, yeni bir iş ya da yeni bir aşk olarak da nitelendirilir. Rüya sahibinin hayatında büyük değişikliklere neden olacak bir kısmetle karşılaşması olarak görülen bu rüyada, balık ne kadar büyükse kısmetinde o kadar büyük olacağına inanılır. Rüyasında denizin içinde balıkları gören kişi yakın zamanda güzel bir haber alır ve eline kendisi için hayırlı sonuçlara ulaşmasını sağlayacak bir fırsat geçer. Rüyada denizde balık tutmak. Rüyada denizde balık tutmak çok sayıda kısmetin olması anlamına gelir. Rüya sahibi eğer bir işletmeye sahipse müşterisi bir anda artabilir. İrili ufaklı kısmetlerin habercisi olan bu rüya, artık rüya sahibinin hayatında olumlu gelişmelerin yaşanacağına dair de bir işarettir. Rüyasında denize açılmış şekilde balık tuttuğunu gören kişi yeni bir işe girebilir ve bu işte gösterdiği faaliyetler nedeniyle oldukça başarılı çalışmalara imza atabilir. Bunun sonucunda da kazancını artırır. Rüya sahibinin tekneyle denize açılarak balık tutması bazı kaynaklarda yeni bir taşınma, başka bir şehre ya da ülkeye gitme olarak da yorumlanır. Ancak bu gidiş rüya sahibi açısından oldukça hayırlı bir gidiş olacaktır. Gittiği yerde iyi para kazanmaya başlar ve sorunsuz şekilde rahat bir yaşam sürdürebilir.